Öğrencisi tarafından katledilen İbrahim Oktugan'ı saygıyla anıyorum, ailesine başsağlığı diliyorum. Ee, bu mevcut müfredata bakarken tabii müfredatın niye oluştuğu ihtiyacını, niçin bu müfredatın hazırlandığını anlamaya çalıştım ve buna dair bir okuma yapmaya çalıştım. Çünkü birçok hazırlık, birçok e, yeni önerme bir ihtiyaçtan doğar. Şimdi bu müfredatın ihtiyacına baktığımızda bir nevi e, mevcut iktidarın ileriye dönük bir yatırım yapma ihtiyacı olduğu gör-, görülüyor. Yani bir sonraki seçimlerde olmama ihtimalini dikkate alarak bundan sonraki en az bir jenerasyon, iki jenerasyona ideolojik bir dayatma yaparak bir nevi kuluçka, bir nevi kış uykusuna yatırdığı yeni ideolojik bir kitleyi inşa etme ihtiyacı olduğunu görmek çok da e, zor değil ve buna dair bir hazırlık yapıldığı söyleniyor. Bunu, bu e, müfredatı bize satmaya çalışan eğitim e, bakanları diyorlar ki on yıldır hazırlanıyorduk ve on yıldır sarı sendikalarla hazırlandıklarını görüyoruz. Ancak müfredatın temeli, yani işte maarif modeli, yeni Türkiye Yüzyılı dedikleri model, tıpkı on iki Eylül darbe anayasası gibi on iki Eylül eğitim sistemini esas alan, odağında bunu, e, odağına bunu koyan bir e, müfredat teklifidir. Bu on dokuz milyon öğrenciyi barın, e, ilgilendiriyor ama on dokuz milyon öğrencinin velisini dikkate alan, bu öğrencilerin velilerine soru soran bir hazırlık göremiyoruz. Neyi görüyoruz aslında? Chicago modelini görüyoruz. Naomi Klein'i okuyanlar bilir. A B D'de iki binlerden sonra özel okul dayatmasında bulunmak için e, o, o zamanki Katrina fırtınasını fırsat bilerek okulları özelleştirmişlerdi ve yoksul insanları, yoksul kesimi e, kamu okulları, yani kalitesi olmayan kamu okullarına e, maruz bırakmıştı. Şimdi tam da bunu görüyoruz. Neoliberal politikaları esas alan insanları, parası olanı özel okula, parası olmayanı devletin kalitesiz okuluna mahkum eden bir sistemi görüyoruz.